Selamünaleyküm, bereket. Aleykümselam. Meyrem. Sağ de yok. Ben de koy verme.
Dağın başında mahsur kaldık.
Maceranın ilk gününden bugün bir başlayalım istedik ama başlayamadık. AdBlue'den dolayı gaz yemiyor. Düşük motor hacminden dolayı kaldık. Pek anladığım noktalarda değil. Ustayı çağırdık, bakalım gelirse baktıracağız.
Böyle bir bahtsızlık yok. Bu araçta kaldı. Bu yolda bir sıkıntı mı var? Köyden motor geldi. AdBlue çalışmadı. Bu araba da yolda kaldı.
Karavanı, karavanı çekmeye traktör çağırdık. Yandan geçen araba da kaldı. Şimdi onu çekiyoruz.
Evet, araba iple çekilmeye çalışıldı, olmadı. Demirle çekilmeye çalıştık, yine olmadı. Şu an geri bıraktık. Eğimle birlikte araç da iniyor. Düz yola gitmeyi umuyoruz. Ay ay ay! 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 Devrilecek. Ay. Ah. Ay Allah'ım kalbim. Ah.
Of.
Ne oldu?
Zorlanıyor, çekmiyor. Köpekler buraya kadar geldi.
Buradan çıkmadı.
Çok iyi. Biraz zorlanıyor ama çekecek gibi. Maceranın sonunda karavanım devrilmediği için çok mutluyum. Çok şükür. Güneşin batışını o yüksek tepede izlemek istiyorum.
İstediğimiz tepeye ulaştık. Rüzgar güllerin altına kamp yapmak istemiştik. Buradan gün batımını izleyeceğiz.
Aşkım ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Et biraz akmış.
Tamam.
Ne aldım?
Ne yemek yapacağız?
Maraş tavası.
Tava.
Evet. Sizin yöreden.
Allah Allah. O zaman ben bir elimi yıkayayım.
Hadi yıkayalım.
Ben yapayım mı yemeği?
Bu yemeği senden iyi yapan görmedim.
Vallahi.
O yüzden sen yap. Sebzelerin hazır. Bıçaklarını almak ister misin?
Evet.
Bıçakların çekmecede.
Maraş Maraş tavası yapalım bugün. Şimdi en son kuyruğunu atacağız üstüne. Patlıcanımızı atalım.
Suyunu çektiğinde pilav da hazır olacak. Tamam. Evet, olmuş.
Çok güzel.
Hadi yiyelim artık, kokusu da çok güzel, dayanamayacağım.
Biberler çok acı.
Biberler karışıktı da. Acı olunca da güzel oluyor buna ya.
Vallahi çok acı. Zehir hatta.
Hı.
Baskı var Fred'den. Asensio da geldi. Hüseyin Uba. Şimdi Nene geldi. Prese devam etti. Fenerbahçe topu kazandı. Nene bıraktı. Nene yaklaştı. Jorgeres Nene. Nene'den Oğuz. Oğuz Aydın. Skriniar.
Nefis. Aslanım benim. Jay bizi ne bekliyor?
İsyancılarda kalaşnikovlar, kanaslar ve taramalı tüfekler var. Soğuk savaş silahları. Yabana atmayın beyler. Canınız yanabilir.
Oo, elindeki ne öyle?
P V üç seksen bir kara fırtına. Daha yeni çıktı. Yuvarlak, çeyrek hızda, uzaktan kumandalı.
Bunları ne zaman aldın?
İyi geceler.
Siz almadınız.
İyi geceler. Bugün çok yorulduk. Yarın kahvaltılar benden.
Hadi bakalım.
Bir tane. Günaydın. Uyan hadi, sabah oldu.
Her yer sis. Günaydın.
Günaydın. Yağmurlu bir güne uyandık. Dünden sonra güzel bir kahvaltı hak ettik. Çayı demledim. Kahvaltı yapalım.
Hadi bakalım.
Oh, çok güzel kokuyor.
Bismillah. Çok güzel.
Afiyet olsun. Kitap saatine kakaolu süt yaptım.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sabahtan beri kitap okuyorsun. Biraz macera yaşayalım hadi.
Hadi biraz yürüyelim.
Hayır hayır. Macera.
Macera.
Tabi. Hadi gel. Giy terliklerini. Hatta ayakkabını giy istersen.
Kapının önünde.
Ayaklarını üşür bak. Şöyle biraz maceraya gidelim.
Oy çok soğuk.
Kurtlar bu havayı severmiş. <laughs>
Artık hava soğudu. Hadi içeri girelim. <laughs> Ne oldu?
Biraz daha gezelim bence.
Hayır.
Macera demiştim bak.
Çok soğuk hadi.
Maceranın tadına varmak lazım.
Orada köpekler var, yedi tane. Koyunların köpekleri.
Korkuyor musun?
<laughs> Evet.
Korkuyorsan neden dağa çıkıyorsun? He?
Yan, yanına da gitmeyelim yani.
Gel biraz daha gezelim.
Yok yok hadi gel.
Valla. Gidelim koyunlardan biraz sütünü sağalım. Gel.
İçeri sıcak.
İyi hadi o zaman.
Hadi gel.
Geç.
Al bakalım.
Teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Yorumlarını bekliyorum. Ne oldu?
Yemin ediyorum var ya, çocukluğuma gittim.
Ya.
Vallahi. Tıpkı annemin yoğurduna benziyor.
Afiyet olsun.
Of. Güzel olmuş, eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Oh. Artık gitsek mi?
Evet, gidelim. Akşam oldu.
Vallahi. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Toplanalım gidelim. Maceranın sonuna geldik. Diğer videolarda bizi takip etmeyi ihmal etmeyin.
Aracımız yine aynı arızayı veriyor. Umarım bu gece burada kalmayız. Çok soğuk artık.